Herkese merhabalar. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kaktüsler nerede durmalı? Bu soruya cevap vereceğim. Bu oldukça merak edilen ve sıkça sorulan bir soru. Evet, kaktüsler mutlaka soğuk bir alanda durmalı. Benim gördüğünüz kaktüsler yaz ve kış olmak üzere sürekli balkonda dururlar. Kış mevsiminde biraz gelişimleri durur. Çünkü kış uykusuna yatarlar. Fakat havaların ısınması ve güneş ışınlarından fazlaca faydalanıldığı ilkbahar mevsiminde tekrar canlanıp güzel gelişim gösterir ve ardından gösterişli güzel çiçeklerini açar. Kış mevsiminde eğer kaktüsleriniz balkondaysa, kapalı balkonda olur, açık balkonda olur. Benim balkonum açık balkon, yani cam balkon değil. Ama yağmur yağdığında veya kar yağdığında direkt saksılarım yağmurdan veya kardan etkilenmiyor. Sürekli yağmurun altında kalan kaktüsten sağlıklı gelişim beklenilmez. Çünkü kaktüs zaten sudan hoşlanmıyor ve suya kış mevsiminde ihtiyaç duymadığı gibi kökleri böylelikle çürüyerek kaktüsünüzü de tamamen kaybedebilirsiniz. Kaktüslerin yapısında biliyorsunuz su tutma, yani bünyesinde su tutma özelliği var. Onun için kış mevsiminde veya yaz mevsiminde olsun susuzluğa oldukça dayanıklıdır. Ben yaz mevsiminde haftada bir kez veriyorum. Kışın ise sıcaklık durumuna göre sulama yapıyorum. Mesela ayda bir kez yaptığım zaman oluyor. Yağmur yağarsa veya zirai don, kar yağarsa da sulama kesinlikle yapmıyorum. Çünkü hava zaten soğuk olduğu için bu kaktüsler suya ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü oldukça dayanıklılar bu konuda. Susuzluğa karşı dirençliler. Benim bundan çok daha fazla kaktüslerim vardı. Büyük kısmını kaybettim. Ama bunlar tekrar hayata tutunanlar, tekrardan sıfırdan başlayıp tekrar yetiştirebildiklerim. Onun için kış mevsiminde mutlaka kaktüsleriniz yağmurun altında, yani düşünün ki günlerce yağmur yağıyor ve kaktüsünüz sürekli yağmurun altında. Bu hiç doğru bir durum değil. Ama şuna da dikkat edilmeli ki kar yağdığında da direkt kar kaktüsün üzerine gelmeyecek. Çünkü kaktüsünüz donarak yine kaybedebilirsiniz. Benimki daha böyle korunaklı bir alanda duruyor. Özellikle bu kısımlarda yağmur veya kar değmiyor. Ama mutlaka soğuğu görecek ki ilkbahar mevsiminde de gösterişli güzel çiçeklerini açabilsin. Evet, mutlaka güneş görüyor balkonda yaz mevsiminde, yani sabahtan öğleye kadar bu kaktüslerim güneş görüyor. Kaktüslerinizi içeride Karanlık ortamda yetiştirmeyin. Bunlar güneşten hoşlanıyor. Evet, bugünkü videomda kaktüsler nerede durmalı, nelere dikkat etmeliyiz, bu konulara değindim. Geldik bir videonun daha sonuna. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Evet, hoşça kalın. Sağlıkla kalın.